ChatGPT-5 ile ilgili ilginç bir anekdotu var. Sam Altman katıldığı bir röportajda ChatGPT 5'in yetenekleriyle ilgili kendi deneyimini anlatıyor. Anlamakta zorlandığı karmaşık bir soruyu GPT-5'e sorduğunu ve modelin soruya mükemmel bir şekilde cevap verdiğini, bu deneyimin ise kendini AI karşısında işe yaramaz hissetmesine yol açtığını söylüyor. Sam Altman katıldığı bir röportajda ChatGPT 5'in yetenekleriyle ilgili kendi deneyimini anlatıyor. Anlamakta zorlandığı karmaşık bir soruyu GPT-5'e sorduğunu ve modelin soruya mükemmel bir şekilde cevap verdiğini, bu deneyimin ise kendini AI karşısında işe yaramaz hissetmesine yol açtığını söylüyor. Şimdi buradaki yorum çok açık arkadaşlar. Sam Altman'ı işe yaramaz hissettiren AI sana bana ne yapmaz? Bu noktada ne yapmak lazım kısmında valla uyum sağlamak lazım. Elimizden gelen bir tek şey o. Olabildiğince takip etmek, peşinden gitmek, denemek. Bu deneyimler sonucu bunları günlük hayatımızda araç olarak, pratik olarak kullanmaya devam etmek lazım.